Rüyada tereyağı görmek ne anlama gelir? Rüyada tereyağı görmek, eğer bu rüyayı genç yaştaki bir erkek görüyorsa, işlerinde başarılı olacağına, daha dikkatli davranması gerektiğine, haram işlere girmemesi gerektiğine işaret eder. Bu rüyayı eğer bir genç kız görüyorsa, rüya gören kişinin istemediği bir işe zorlanmasına, basiretli davranması gerektiğine, ayrıca rızka işaret eder. Rüyada tereyağı gören kadın için hamile kalmaya, rızka, işlerde kazançlı olmaya, zorlukları def etmeye, faydalı ilme, helal mala ve mülke işaret eder. Tereyağının bozulmuş olduğunu görmek ise içine haram karışmış bir mala delalet eder. Rüyada tereyağı yemek ise hiç istemediği bir iş için zorlanmaya, olgun yaştaki hanımlar için dikkat ve basiretli bulunmaları gerektiğine delalet eder. Rüyada tereyağı yemek iyi bir talihe ve bol kazanca da işaret eder. Tereyağı yediğinizi görmeniz bir miras yüzünden aranızda bazı problemlerin çıkmasına, tartışmaya da işaret eder. Rüyada tereyağı almak ise helal mal olarak yorumlanır. Rüyada eğer bozuk veya ekşi bir tereyağı, acı bir tereyağı alınırsa o mal içerisinde şüpheli bir mala işaret eder. Tereyağı almak veya aldığınızı görmek harcamalarınızın gereksiz olduğunu anlayarak birikime yöneleceğiniz anlamına gelir. Rüyada tereyağı yapmak ise tüm isteklerinizin yerine geleceğine, kendi yakınlarınız arasında sözünüzün dinlenmesine işaret eder. Rüyada tereyağı huzurlu duyguların ve fedakarlığın ifadesi olarak düşünülür. Aynı zamanda olumlu gelişmelere dikkat çekilmeye işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.